Herkese merhabalar. Haftanın dördüncü işlem günü. Dolar endeksi Perşembe günü yüz üçe doğru zayıflayarak önceki seanstaki kayıplarını genişletti. Resesyon korkuları ve bankacılık sektörüne ilişkin yeniden endişelerin baskısı altına girdi. Çarşamba günkü veriler A B D'de üretilen önemli sermaye malları için yeni siparişlerin Mart ayında beklenenden fazla düştüğünü gösterdi ve bu dünyanın en büyük ekonomisinin bu yıl içinde resesyona girebileceğine dair işaretleri arttırdı. Bloomberg ayrıca First Republic Bank'ın bir kurtarma planının parçası olarak yüz milyar dolarlık varlığı elden çıkarmayı düşündüğünü bildirdi ve bu da bankacılık krizinin daha fazla etkisine dair yeni endişeleri arttırdı. Yine de kalıcı enflasyon belirtileri sıkılaştırma döngüsünün bitmediğini göster- gösterdiğinden Federal Rezerv'in Mayıs ayında yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı daha yapması bekleniyor. Herkese bol şanslar.